Merhaba arkadaşlar, 19 Mart iddaa tahminleri, banko iddaa analizleri, iddaa kazandıran tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan futbol ve bahis, iddaa tahmin tips, iddaa programı, iddaa bülteni, süper kasa taktikleri, iddaa sağlam tahminler kuponu için farklı oran maç ekleyebilir. Spor toto tahminleri, betting tips ve football predictions yorumları için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 04.05 Kolombiya Primera'de Leones Huila maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Leones oynadığı en son karşılaşmada Boca Juniors'a 1-0, Llaneros'a 3-0 yenilmiş, Tigres'e evinde 3-2 kaybetmişti. 2-2'lik skorlarla Inter Palmeiras ve Baran'la berabere kalmıştı Leones. Huila'nın form durumuna baktığımızda Cucuta'yı 2-1, Barran'ı 3-1, Atletico'yu 3-0 yenmiş, Bogota'yı 2-1 mağlup olup Real'i 1-0'lık skorla mağlup etmişti Huila. Leones ile Huila arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu deplasman 0-5 üst. Saat 0.15 Arjantin Kupası Union Santa Fe Central Cordoba maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Union Santa Fe oynadığı en son karşılaşmada Defansa'ya 2-1 yenilmiş. Boca Juniors'a 1-0, Sarmiento Junior 2-1, Rivadavia'yı 4-1'lik skorla yenip Platense ile evinde 0-0 berabere kalmıştı. Central Cordoba'nın form durumuna baktığımızda Belgrano ile 2-2 berabere kalıp Lanús'u 1-0 yenmişti. Tigre'ye 1-0 kaybetmiş. Atletico Tucuman'la 0-0, Defansa ile ise 1-1'lik skorlarla berabere kalmıştı Central Cordoba. Union de Santa Fe ile Central Cordoba arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu deplasman 1.5 alt. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın.